Adet gecikmesinin nedeni yumurtlama olmaması veya atılan yumurtanın döllenmesidir. Yani ya bir gebelik olacak, adet gecikecek veyahut yumurtlama olmayacak, dolayısıyla bir kanama olmayacak. Bazen de yumurtalık kistleri adet gecikmesine neden olabilir. İşte onun nedeni de yumurtlamanın gerçekleşmemesi. Ne yapmak gerekir? Kişide böyle bir gecikme sorunu varsa en yapılacak şey bir gebelik testi yapmak gerekiyor. Eczanelerde zaten idrarda bakılan gebelik testi var. Doğruluk oranı çok yüksek. Önce onu bir teyit etmek lazım. Eğer gebelik yok ise o zaman bir hekime gitmek gerekiyor. Niye? Çünkü hekim sizi hem muayene ve ultrasonda yumurtalıklarda herhangi bir kistik oluşum var mı? Rahimin iç tabakasının kalınlığı nedir? Onu görmesi gerekiyor. Ve buna yönelik de adet getirici haplar veya iğneleri size önerecek. Ama bunun öncesinde de tabii bir muayene ve ultrason incelemesi gerekmekte.